Tembel Yıldız. Gökyüzünde yaşayan sayısız yıldız arasında tembel bir yıldız varmış. Hava kararıp da gece olduğunda ay yıldızları görevler verirmiş. Bütün yıldızlar bu görevleri canla başla yaparlarmış. Ama tembel yıldız üzerine düşen görevi yerine getirmezmiş. Arkadaşları çok çalışırken o hiçbir şey yapmadan otururmuş. Bu yüzden onun görevini başka bir yıldız yapmak zorunda kalırmış. Kendisine ve arkadaşlarına hiç saygısı yokmuş. Arkadaşları tarafından pek sevilen biri değilmiş. Yıldızlar geceleri çalışıyorlar, gündüzleri uyuyorlarmış. Bizim tembel yıldız ise gündüz uyuduğu yetmiyormuş gibi geceleri de uyumaya başlamış. Geceleri tembelliğinden ışıklarını bile yakmıyormuş. Ay denetlemeye çıktığında uyanıyormuş. Ayı kandırmak için yaktığı ışıklarını ay gider gitmez söndürüyormuş. Birkaç yıldız tembel yıldızı artık tembellik yapmaması konusunda uyarmış. Fakat bu yıldız uyarılara hiç aldırış etmemiş. Tembelliği gün geçtikçe artmış. Bu böyle devam etmiş. Tembel yıldız ışıklarını hiç kullanmadığı için bütün güzelliğini yitirmeye başlamış. Öteki yıldızlar pırıl pırıl parlarken tembel yıldız çok sönük görünür olmuş. Üstelik sağlığı da gün geçtikçe bozulmuş. Her şeye rağmen inadından ve tembelliğinden vazgeçmemiş. Bir zaman sonra iyice hastalanan yıldız artık istese de ışık veremez olmuş. Kendisini çok zorlamış. Fakat küçücük bir ışık dahi verememiş. Geceleri gökyüzünde elmas gibi parlayan arkadaşlarına çok özenmiş. Arkadaşlarının uyarısını dikkate almadığı için pişmanmış. İnatçılığın ve tembelliğin çok kötü bir şey olduğunu geç anlamış. Arkadaşları ışıl ışıl parlarken o günden güne rengini kaybetmiş. Bir gece ansızın gökyüzünden koparak yeryüzüne düşüvermiş. Son kez arkadaşlarına bakmış, içinden ne kadar da güzel görünüyorlar diye geçirmiş. Tembelliği yüzünden arkadaşlarından ayrılmış. Gökyüzündeki eski yeri boş ve karanlık kalmış. Çocuklar, gökyüzüne baktığınızda parlak yıldızların arasında sönük yıldızlar görebilirsiniz. İşte bunlar tembel yıldızlardır. Şunu asla unutmayın. Çalışmak herkese ışık ve canlılık verir.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.